Genişlet iyice, daha genişlet.
Dur şurayı da genişletelim.
İyice dağılmaz. Çünkü sürükleyeceğiz.
Şurayı ayağına gelebilir bak. Dikkat et, tamam mı?
Ve at çek onları Allah hele tek tek. Sen ne için çıktın buraya?
İnternet.
İnternet için mi? Dengeni mi kaybettin?
Evet. O kırıldı, düştüm içine.
Bak şu an tamam, sana zarar vermeyeceğim, tamam mı?
Ayağımı basıyorsun.
Ahmet.
Tamam. Uğur.
Ha?
Bir dakika birader.
Işık mı lazım?
Yok.
Abi duvara.
Heh.
Al balyozu.
Bir dakika. Bir dakika.
Ulaştı Adam sağ tarafımızda.
Bir dakika.
Tamam sen git abi.
Uğur sen vursan. Sağda sağda.
Böyle üstüne çekebilir misin?
Çıkacağız, tamam mı? Hadi 1 2 3. Hadi ya Allah. Gel. Heh.
Bırak bana.
Tamam bir dakika. Tamam bir dakika, ayaklarını verdim. Hadi bakalım. Tamam. Bir dakika. Bir dakika.
Ayağım çok kötü artık.
Bekle, bekle. Bekle, bekle birader.
İyisin ama hiçbir şeyin yok.
Orayı oradan tut. Tutma. Kaldır. Buraya. Sen dön. Bir dakika bekle.
Dönemem, ben dönemem.
Bekle.
Ben dönemem.
Heh.
Bırakıyorum.
Heh.